Herkese merhaba arkadaşlar. Asya'nın Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rıfkı şu oyuncakla oyun oynuyor. Bunu göstereceğim. Şimdi hadi gösterelim. Bakın nereye kadar zıplayabiliyor mesela. Aa, daha da yükseğe zıpladı. Şöyle. Ay, elimden aldı. Ay, ağzıyla getiriyor, ağzına aldı. Ver aşkım. Aşkım oyuncağı ver.
Bırak oynatsın.
Ay, elimi tırmaladı. Aldı. Götürüyor. Tuttum. <laughs> Bırakmıyor arkadaşlar. Ay! <laughs> Evet arkadaşlar, şuraya koydum. Şimdi oynatıyorum. Rıfkı, oyna bakalım. Bakalım kaç saniye iki ayakta durabilecek. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi ağzına alacak. Alsa çok iyi olacak. Gel bak kameraya. Merhaba. Oyna bakalım. Başladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle katlanan tüylü tel üstüne, telin üstüne kumaş bir şey dikmişler. Adı da şöyle olmuş. <laughs> Arkadaşlara merhaba de. Evet arkadaşlar. Bana bak. Hı.